Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Boca nasıl oynanır onu göstereceğiz. İlk önce başlayalım. Arkadaşlar girdik. Şimdi burası, burası ve şurası, bir de burası var. Buralar oyuna girdiğimizde açılıyor. Buralar şurası zaten hep var. Burada inşaat kısmından ev yapabilirsiniz ama iki tane yapılmıyor. İki tane yapmak paralı bu arada. Burada bunu yapabiliyoruz. Burada yapabiliyorsunuz. Burada da yapabiliyorsunuz. Ama iki tane yapamıyorsunuz yani. Şimdi arkadaşlar benim evimde bir tane şey var. Onu nasıl aldığımı göstereceğim. Evimize girelim ilk önce. Evim böyle benim. Ev yapımını da gösterebilirim. Burada bir şey var. Bu normal gibi ilk önce ama bak bu büyüyebiliyor. Hah. Arkadaşlar böyle oluyor. Şöyle. Şimdi bunun alımını gösterelim. Çıkalım buradan. Şimdi şu garaj yerine giriyoruz. Garaj yerinde yapılıyor çünkü. Burada normalde bir tane hep bir mama şeyi oluyor. Şöyle şunu da çekelim net gözüksün. Burada yemek mamalarını takip ediyoruz. Bu şeyin üstüne koyuyoruz ve çıkıyor. Ama ben yaptığım için çıkmıyor şu an. Bir de şurada kıyafetler var. Bunları bilmeyenler var diye gösteriyorum. Bakın bir de bir şey var. Onu da gösterebilirim bu videoda belki. Şöyle küçük şeyler var. Onları alabiliyoruz ama bir iki tanesini oyunun içinde alıyoruz. Birkaç tanesini de böyle, hatta çoğunu eşyaları birleştirerek alıyoruz. Ben onu da gösterebilirim.